Melih Bey, aslında burada Emine Hanım'ı dinledikten sonra reklama gitmeden önce bir konu daha vardı. Tam giriyorduk, şey yaptık. Bu e, siz dile getirmiştiniz. Yabancı, işte Amerika'nın özellikle desteklediği bir takım, siz Miami dediniz, orada bir sıkım sıkıntılar. Bakın Amerika'nın temel, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, temel kullandığı silah mı diyeyim artık, e, caydırıcı güç mü diyeyim, ne derseniz onu, kendi hukuk ve finans sistemi içerisinde insanlara sürekli işte sana şunu ederim, bunu ederim, şöyle varlıklarını dondururum, işte seni müttefiklerimin ülkesinde de rahat bırakmam tarzında ve e, bilmiyorum hocam üniversitede olduğu için bizden iyi bilir ama bir enteresan bir hukuk sistemleri var. Yani Avrupa'nın, Kara Avrupa'sının da ayrıldığı nokta o belki. Yani anlaşma yapmak üzerine kurulu bir hukuk sistemi.
O, evet.
Yani sizin suçlu olup olmadığınız değil.
Önemi yok. Usul.
Eğer siz kendinizin suçlu olduğunu ispat, suçsuz olduğunuzu ispatlayamıyorsanız, suçsuz olsanız da ben senin şeyin anlaşma yapacaksın diyor.
Hiçbir şey değişmiyor.
Şimdi böyle bakış açısıyla bütün dünyaya bakan bir yönetim, bir sistem, bir yapı.
Devlet.
İnsanın olmadığı ruhsuz diyorsunuz, evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan herkes dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın, yanlışsam düzeltin, bildiğim kadarıyla vergi ödemek durumunda Amerika Birleşik Devletleri'ne. Evet. Pasaportunu taşıdığı için, vatandaşı olduğu için, yani bu bizde geçerli olan bir şey değil.
Evet.
Dolayısıyla çok farklı bir e, yapı var ve bakın programın başında dedik Avrupa'nın göbeğinde olur mu? Ya yüzyıl savaşları nerede oldu? Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda dünyada yetmiş yedi seksen milyon arasında insan hayatını kaybetti.
Irak Suriye'yi yaşadık değil mi daha dün yani?
Bu, bu hani hayır Avrupa'nın ortasında olur mu diyenler var ya ve bizim maalesef şu anda sosyal medyadan dünya gerçekleriyle yaşayıp takip eden e, tüm insanlık için bunu söylüyorum.
Eyvallah.
Yani bu da bizim genetik kodlarımızla hani oynuyor. Şimdi bazı aşı, aşı karşıtları acaba genetiğimizle bu M R N A aşıları oynuyor mu oynamıyor mu diye bir sürü şey geziniyor ya.
Sayın Bakan bana baktığı için gülüyorum. Ben açık karşıtı değilim bu arada. O, o vurgumu da yapayım.
Yok hayır, ben konuyu anlatırken e, dolayısıyla hani şimdi konuyu anlatırken şunu söylemeye, dile getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Niye gülüyor diyecekler bu adam.
Bakın burada e, o kadar bir bilgi kirliliği var ki ve dünyayı da sadece ve sadece sosyal medya üzerinden okumak.
Var, evet Sayın Bakan.
Şimdi bakın bir halkın, bir milletin, bir insanın ailesini, namusunu, şehrini, evini, milletini, bayrağını korumasına ve bunun için canını ortaya koymasına hiç söyleyecek bir şeyim yok. En onurlu, tabii hakkıdır.
Takdir edilir ancak.
Hiçbir şey denemez. Fakat, fakat artık bütün dünyada son özellikle on on beş yıldır hakim olan, işte şurada bir resim çektireyim, şurada bir poz vereyim, onu işte falanca sosyal medya portalına koyayım, falanca yerde paylaşayım e, hastalığı diyeceğim.
Evet.
Yani biz de bu şeyleri mecburen yapmak durumunda kalıyoruz sosyal iletişimle alakalı olarak ama bunun artık tadını tuzunu kaçıranlar var.
Evet.
Maalesef bu Savaşta ya savaşta artık yapmayalım bari. Yani insanların bu noktadaki duygularıyla, hissiyatlarıyla gözünüzü seveyim yani.
Aman bakın Sayın Bakan da bu uyarıyı yaptı. İlker Bey, Rusya'yı soracağım. Bu manipülasyonlar, Sayın Bakan'ın bahsettiği manipülasyonlar Rusya'da etkili oluyor mu? Siz çok yakından takip ediyorsunuz Rusya'yı. Ee, <clears throat> halkın ekonomik sıkıntı çekip Putin yönetimine karşı bir başkaldırı gerçekleştirmesi mümkün mü? Boğazlar'da bin dokuz yüz on yedi devrimi gibi. Çok oraya girmeyelim ama e, nasıl gör Rusya'da durum nasıl İlker Bey?
Bugün bugün şimdi Sayın Başkan'ı dinlerken aklıma şu geldi. Sosyal medyada Putin'in Rusya'yı terk ettiği, e, savaşta yenildiği için terk ettiği haberleri bile e, yayılıyordu.
Ya
Yani öyle bir mecra orası. Üçte ikisi yalan. Ve bir de milli konularda manipülasyona çok açık bir operasyon alanı. Ona çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ee, ölmüş hashtag'ini falan hatırlayın ya da help, orman yangınlarıyla, yani kritik anda bir operasyon merkezi haline geliyor.
tabii.
Hı hı.
Ona çok dikkat etmemiz gerekir.
Ama çok özür diliyorum, araya giriyorum.
Şimdi buyurun. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ama o fikir özgürlüğü, hürriyeti diye yırtınıp yırtınıp herkesi oraya koyduranlar Trump'ın bir günde hesabını kapatıp sosyal medya katılmasını yasakladı.
Hem tabii bizim Sayın Başkan Barış
Batı herhalde artık örnek vermeye değil mi? Batı korkunç.
bizim Barış Pınarı harekatımız sırasında da e, devlet kurumları da e, hesabı kapatılmıştı.
Hah, tabii.
T R T'nin hesabını
Tabii.
Evet.
kapatmışlardı. Şimdi e, Melih Bey, e, bir parantez açıp izninizle. Şimdi burada neden e, dikkatimizi, yani Karadeniz'deki huzuru bir an önce sağlayıp dikkatimizi Doğu Akdeniz'e odaklamamız gerekiyor diye altını çiziyorum. Onunla ilgili şimdi orada o işin şakası yok Doğu Akdeniz'de. Bir blok var karşımızda ve son altı senedir Türk donanmasına müdahale tatbikatı yapıyorlar. Hocamın uzmanlık alanına biraz girmiş olduk ama hani Rusya ile de alakalı olduğu için buna temas etme ihtiyacı duydum. Çünkü
Buradan Rusya'daki duruma cevap vereceksiniz ne olduğunu.
tabii tabii. Bir, bir, şimdi nasıl ben bir sene önceki gazeteyi gösterdim ve işte Sayın Murat Bey'le e, Baybatur'la işaret etmiştik bir felaket geliyor ve uyarmıştık diye.
Hı hı.
Şimdi umarım bir sene sonra bunları konuşmak zorunda kalmayız ama söyleme ihtiyacı duyuyorum kayda girsin diye. Doğu Akdeniz'de bağıra bağıra bir e, müdahale geliyor bize.
Öyle mi? İkinci ayak.
Yani şimdi burada tamam e, neden böyle dedim?
Onu hocama o zaman ayrıntılandıralım.
Olgular şunlar. Son on senedir tatbikat yaptılar. Nabıldina tatbikatları, yani e, altı devletin namluları bize doğru dönük. Bir blok var Fransa, Amerika. Aynı Ukrayna'ya yaptıkları gibi Yunanistan'ı şu anda bize karşı kışkırtıyorlar. Aynı Ukrayna'ya yaptıkları gibi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan en son bizim batımızda artık Amerika var dedi.
Evet. Dede Ağaç'ta da yığılma var.
Ha, şimdi o tarihi bir uyarıydı. Çünkü yukarıdan aşağıya kadar, hatta Suda üssünü Ramstein üssü kadar büyük yapacağız dedi. Pentagon'un kalemlerine bakıyoruz. Ne yazıyorlar Yunanistan'la ilgili? Daha çok silah verelim diye yazıyorlar ve veriyorlar da. Adaları en son Sayın Çavuşoğlu ne dedi? Tartışmaya açarız dedi statüsünü gerekirse. Yani bir müdahale sinyali de vermiş oldu. Dolayısıyla burada altı devlet, İsrail'de var, Fransa, Amerika, yani Ukrayna'yı kullanan kuvvetler Yunanistan'ı da bize karşı bir kışkırtıcı. Çünkü gemimizi taciz ettiler ve çıktılar bir tanesine. Yani bir bizim bir gemimize çıktılar. Bir gemimiz kafa kafaya tokuştu. Bir tanesinin üstünden ses füzesi gibi bir silah patlattılar. Yani tacizler arka arkaya geldi. O yüzden Eğer Karadeniz'de Rusya ile birlikte Ukrayna'ya hizaya gel, huzuru bozma e, dersini verebilirsek ve orada hemen bu acı görüntüleri sonlandırabilirsek hemen dikkatimizi Doğu Akdeniz'e ve odaklamamız gerekiyor.
Çevirmemiz lazım.
Rusya ile ilgili şimdi Rusya'nın en büyük muhalefet partisi Melih Bey bir açıklama yaptı. Putin'in arkasındayız dedi. Neden? Çünkü bir NATO saldırganlığı vardı. E, vatanımızı savunmalıyız dedi NATO saldırganlığına karşı. Şimdi bizim muhalefete bakıyorsunuz. Hani onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bizim muhalefet Amerika'dan iktidar dileniyor. Yani Biden'ın muhalefeti e, kullanarak Türkiye'de iktidarı değiştireceğiz açıklamasına bir tanesi doğru düzgün cevap vermeden bir C H P'nin bir yöneticisi böyle bir konuşmasında de, değindi geçti ama Kasım iki bin yirmide Sayın Kılıçdaroğlu'na soruyorlar.
Hmm.
Yeni A B D Başkanı'ndan ne istiyorsunuz, ne istersiniz, talep edersiniz diye bir soru soruyor Washington Enstitüsü'nün toplantısında. Sayın Kılıçdaroğlu demokrasi güçlerini desteklemesini talep ederim diyor. Amerika nereye demokrasi götürmüş? Irak'a götürmüş. Öyle bir demokrasi mi istiyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nden? Ve burada da bugünkü yaptıkları toplantıda da hem FETÖ ve P K K'yı memnun edecek cümleler kurdular. Dolayısıyla hani bu faslı şöyle bağlamış olayım. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nden demokrasi istemek, onlardan e, şey talep etmek, müdahale talep etmek vahim bir hata. Yani Türk siyasi hayatından daha önce görülmemiş bir olay. Rusya'da ana muhalefet partisi bu NATO eğer burnumuz, boğazımıza bıçak dayadıysa o zaman bunu izlemememiz gerekiyor dedi ve Putin'in muhalifleri de arkasından buluşmuş oldu. Ekonomide şöyle bir rahatlık.
İlker Bey, sözünüzü unutmayın lütfen.
Peki.
Arkadaşlarım kulağıma diyor ki acil bir bağlantı yapmamız gerekiyor diyorlar.
Peki.
Acil bağlantıya bir gidelim, sonra size söz vereceğim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Türk iş insanı Kiev'de diyor. Sabri Okay bize anlatacak gelişmeleri. Buyurun Sabri Bey.
Merhabalar, Kiev'in yirmi dakika uzaklığında batısındayım şu anda, bir köye sığınmıştık iki gün önce. Yoğun çatışma sesleri geliyor burada. Bombardıman devam ediyor ve çok yakından sesler geliyor. O yüzden zaten şu anda sığınaktayız. Işık açmamız, açmamamız konusunda bizi uyardılar. Sadece telefonun fenerinden yayın için sadece e, ışık açtım ve tüm e, köydeki bütün ışıklar şu anda kapandı. Çok yakından inanılmaz bombardıman ve çatışma sesleri geliyor.
Duyuyor musunuz Sabri Bey şu an?
Kiev'in dakika.
Siz sığınaktasınız ve patlamaları duyuyorsunuz değil mi? Öyle mi?
Evet, evet, evet. yirmi dakika uzaklıkta Kiev merkezi burası, batısında bir tane köye sığınmıştık biz iki gün önce. Ee, şu anda e, çok yoğun çatışmalar ve e, on dakikadır altı yedi defa oldu. Çok büyük patlamalar gerçekleşiyor.
Peki Türkiye'ye dönecek misiniz? Nasıl bir plan var? Ne oluyor? Bir de onu sorayım size.
Bugün aslında bugün e, devletimizin ayarladığı trenle e, dönmeyi düşünüyordum ben. Fakat daha önce bugün e, yayına katılmıştım. E, bulunduğum mevkiden e, tren istasyonuna gitmem için köprüyü geçmem gerekiyordu. Fakat buradaki yerel e, savunma güçleri ve askerler köprüde çatışmaların olduğunu, eğer köprüden geçmeyi denersem vurulabileceğimi söylediler. O yüzden ben trene yetişemedim.
Aman aman Allah korusun.
O yüzden doğru zamanı bekliyorum buradan hareket edebilmek için.
Birkaç gün daha herhalde orada kalmayı planlıyorsunuz. Var mı hazırlıklarınız?
Ee, Herhangi bir hazırlığımız yok. Sadece sağ olsun e, konsolosluğumuz bize her dakika ilgileniyorlar. E, her zaman yanımızda oluyorlar sağ olsunlar. Sürekli görüşme halindeyiz. Bugün çıkmam uygun değildi çünkü köprüyü geçmem gerekiyordu benim e, tren istasyonuna gidebilmem için.
Hı hı.
Onlar da zaten e, doğru bulmadılar hareket etmemin. Çünkü çok riskliydi. Ben de e, devletimizin verdiği talimatlara uymaya çalışıyorum. O yüzden burada e, bekliyorum ben de. Doğru zamanda çıkıp e, tekrar e, ben de ülkeme dönmeyi deneyeceğim.
Sabri Bey, kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun. Türk iş adamı diyeyim. İş insanı tabirini ben de arkadaşlarım <laughs> söyleyince kullanıyorum ama kendinize çok iyi bakın efendim.
Sağ olun.
İlker, sağ olun. İlker Bey, bir cümle onu alayım sadece. Rusya'da şu an ekonomik durumun bu ambargoların Putin'e karşı bir şey oluşturacağını düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz?
Rusya iki bin on dört ambargosundan sonra buna hazırlandı. Swift'te eğer tamamen çıkarılsa bile Çin'le birlikte bunun alternatifini hazırladı. Bunu da bir ay önce ilan etti zaten.
Kurarlar. Yani bu anlamda yakın süreçte bir sıkıntı.
Valla bizim Melih Bey, bizim domatesçimiz, mandalinacımız, bizim ticaretle uğraşan esnafımız, şu anda Rusya ile ilişkide olan bütün turizmcimiz, hepsinin yüreği ağzında. Neden?
Tabii hepimiz öyle, hepimiz.
Ha, şimdi orada orası büyük bir aynı zamanda olanak, ticaret olanağı ve bizim dünkü manşetimizi de ona ayırdık. Bize konuşanların çoğu da AK Partili yurttaşlarımızdı, iş insanlarımızdı. Hepsi şunu söylediler. Aman biz burada Amerika Birleşik Devletleri'nin oyununa gelip de bir emrivaki içerisine girmeyelim de şu e, ekonomimizi toparlayacak bir sürece girelim.
Sürece girelim.